Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Özellikle elem bir terör hadisesi neticesinde hayatını kaybeden savcı kardeşimize bütün eğitim sistemimiz için hayırlı hizmetler yapabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbi bizleri dini mübini İslam'a hadim eyle. İçin.
El Fatiha.
Rahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hocamlar, arkadaşlar, hayyakumullah. Birinci nokta. أقول لجمعية الأنصار ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. آمين يا رب العالمين.
تريد tercüme?
ترجمة هذه.
Şimdi baş kısmını zaten biliyorsunuz. Tercüme etmeye gerek yok. <laughs> Sizi komple selamladıktan sonra şöyle bir ifade kullanıyor. Resulullah Efendimiz'in Ensar hakkındaki duasını hatırlattı burada. Üç aşağı beş yukarı diyor. Allah'ım Ensar'a yardım et. Allah'ım Ensar'a yardım et şeklinde diyor.
<laughs> İkinci nokta لحضرة المفتي، أشكره على ما ذكر من أمر اللاجئين واهتمامه بهم، وتركيا قلعة للمسلمين في كل مكان، ليس فقط للسوريين، لكل المسلمين.
İkinci
نعم.
Şimdi size şahsınıza e, Suriyeli e, mülteciler hakkında yapmış olduğunuz bu yakın diyalogtan dolayı teşekkür ediyor. Bu programdan dolayı da yani vereceğiniz veya takdir ettiğiniz bir şey varsa yardıma da hazır olduğunu e, arada konuşurken söylemişti. Evet. Türkiye'nin bir kale olduğunu, sadece Suriyelilerin tüm Müslümanların bir kalesi olduğunu da ilave etti.
فأنا أضع نفسي كما وضعتها في خدمة عميدنا بارك الله به، أضعها في خدمة المفتي وفي خدمة مدير التعليم وفي خدمة الأنصار وفي خدمة سينوب وفي خدمة تركيا. تركيا تستحق. بارك الله بكم جميعا.
نعم نشكر.
هيا.
Evet, Sayın Dekanımız nasıl hizmet ediyorsa bu dine, efendim Sinop'a, Sayın Müftümüz, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz ve Ensar Vakfı'nın başkanına ve diğer hazaratı kastederek hepiniz diyor bu hizmetin bir parçasısınız. Ben de olduğum gibi siz de öylesiniz.
نعم. آخر شيء شعر، هذا تترجم شعر؟
La.
لم يبق في الرق إلا جود ذي كرم، إذا بدت كفه من كمه أسرا، وليس أوسع من صدر إذا نزلت أضيافه قال أهلا واحتفى وقرا، أبلغ صباح الوجوه النيرين كما أكرمتمونا جزاكم ربكم عشرة. شكرا لكم.
Bu kısmını da tercüme etmeyeceğimi söyledim kendisine. <laughs> Niye diyeceksiniz? Çünkü şiir tercüme etmek, normal konuşmayı tercüme etmek değildir. Bana dedi ki tercüme edecek misin diye. Daha önce bir hadise oldu, dedi ki tane tane söyle. Yani bir cümleyi gitme değil mi? Sen bir de şiir söylüyorsun. Beş altı cümle. Ya ben başını kaçırıyorum ki sonu gelinceye kadar yani zaten. O da ben söyleyeyim. Kendisi aynı zamanda tabii belki bilmiyorsunuz. Normalde yurt dışından getirilen hocalar arasında doktorası olan, hadis alanında doktorası olan, aynı zamanda yabancı öğrencilere Arapça öğreten bir enstitüde çalışmıştım. Bir özelliği daha var. Ee, Arap dünyasında şairler arasına giriyor. Şairdir. Mesela bir yere gittiği zaman, diyelim ki işte konuşmayı falan, baştan şiir söylüyor. Tabii şiir söyleyince önden bize bunu söylemiyor. O anda geliyor içinden. E tabii o kullandığı kelimelerin <laughs> yeri yurdu şey gibi değil yani. Kastettiği şey de farklı. Mesela Çanakkale'ye ilgili bir şey yazdı. Kendisi on defa sordum. Mesela diyor ki e, Sanober ve Nahil'in evlatları diyor. Yani ne demek? Hurma, e, hurmayı değil, Arapları kastediyor. Sanober de çam. E, Türk'te çam olarak anılmıyor yani. Şimdi kendi tercüme et şimdi bunu. Ey çamın ve hurmanın <laughs> şeyi diye. Uğraşıyoruz hala. Neyse anlaşamadık. Yani böyle e, tulu atan şey geliyor kendisine. Aynı zamanda Filistin'deki e, Şairler Meclisi'nin hakimidir kendisi. Tabi bunu bilmiyor. Çok e, arkadaşımız, yani ilahiyat arkadaşlarımız biliyor ama Sinop halkı bilmiyor. E, bu anlamıyla tanınmıştır kendi şeyinde, yani Arap dünyasında. Bir yönüyle yani.
Evet, sağ olsun hocamız, yani arkadaşların Arapça dersine, daha çok pratik dersine giriyor. Yani arkadaşı da biz tam Malatya'da işte yine Suriyeli hocaların tavsiyesi üzerine. Ben ilk geldiğimde bir de Arap hocamız olsun öğrencilerimizin huzurunda dedik. Biz de ilahiyat okuduk. O zaman Arap hocamız yoktu. Yani bir de eziklik duyuyordu insanlar, öğrenciler. Dolayısıyla arkadaşların tavsiyesi üzerine. Hatta dedim iki tane alabilirim. Bir tanesi hocayı çok tamam dediler. Bu tamam dört dörtlük. Öteki o kadar değil. O zaman o kalsın dedim ben. Hoca sağ olsun çok güzel. Öğrencilere de gayet ülfet, muhabbet içerisinde dersleri
Hiçbir e, atama yapan yahut da elinde bir güç bulunduran bürokratik yapıda bir kurum değil. Aksine mevcut olan Bu işe kendini adamış olan, bu e, en layık olduğu için o koltuklarda bulunan resmi kurum amirlerimize e, bu hizmetlerin ulaştırılması, projelerin ulaştırılması noktasında el ayak olmayı, onlara e, yardımcı olabilmeyi kendisine şiar edinmiş. Bu noktada bugün İstanbul'daki üniversitelerde okuyan yirmi beş bin öğrencimize sadece İstanbul'daki Ensar Vakıflarımızın hizmeti sürdüğü gibi, binlerce öğrencimize burs, kalacak yer, yurt imkanları sunduğu gibi, Milli Eğitim Bakanlığı ile yapmış olduğu projelerle eğitimli eğitim vermek isteyen veyahut da dini eğitimi sürdürürken, insanlara değerleri aktarırken materyal oluşturma noktasında ciddi hizmetleri olan bir kurumumuz, bir vakfımız. Bu vakfımız Sinop'ta belki uzun bir süre önce yeniden kurulma denemesi yapılmış olsa da bugün yeniden e, faaliyete geçmeyi planlıyor. Bu noktada birbirimize iletişim noktasında, hedeflerimizi halka ulaştırma noktasında sivil inisiyatifle daha istişare halinde bulunan veyahut da birbirleriyle resmi kanal bulup iletişime geçememiş olan kurumların geçmesi, sivil toplum kuruluşlarının direkt hizmeti almasına vesile olmayı hedeflemektedir. Bu noktada hepinizden yardım diliyoruz. Sizin ilminizden, irfanınızdan, ihsanınızdan faydalanmak için büyük talebimiz var. Rabbim gereği gibi sizlere mahcup etmeden sizin bu güzel hizmetlerinizi aktarma noktasında bize inşallah mahcup etmez. Ama en başında söylememiz gereken belki de aynı zamanda Mersin İmam Hatip Lisesi mezunu olan iki çocuğuyla Ensar Koleji'nde öğrencilik yapan Savcı Mehmet Selim Kiraz Beyefendi'ye de Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu davaya kendisini adamış bir insan, ensari bir insan, Ensar Vakfı'nın kısıtlı kadrosu içerisinde yer bulmuş olan, bu hizmetlerin ucundan tutmuş bir insan. Sizlerin de bu irşat çalışmalarımızda, gerek sosyal faaliyetlerimizde değerlerimizi aktarabileceğimiz nesilleri yetiştirme noktasında büyük yardımlar talebinde bulunacağız. Sizin Allah-u Teala razı olsun. Rabbim bizleri ne sizlere ne de kendisine karşı mahcup etmesin. Rabbim sizlerin e, bu güzel e, potansiyelinizden Sinop'u da memleketimizde gereği gibi faydalanmayı nasip eylesin. Allah razı olsun. Bizim asıl gayemiz buydu. Bu noktada gerek ilahiyat fakültemizin, gerek ilim bilincimizi, eğitimimizi zaten sürdürüle gelen projelerle Sinop'ta daha halka ulaşılabilir olmasını niyetledik. Bu asıl amacımız da bu olmuştur. Keza İmam Hatip liselerimiz bizim için önemli hedeflerden. Ortaokul lisesiyle daha dün kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış, bugün hala bir takım kesim insanlarımızın gereği gibi önemini anlayamadığı bu kurumlarımızı halkımıza ulaştırma adına ne gerekiyorsa proje bazında çalışıp insanları inşallah küsmüş olduğu değerleriyle değerler eğitimi noktasında bir araya getirmeye çalışacağız. İnşallah kurumlarla anlaşmalarımız var. Devletin imkanlarını bu noktada devletin imkanlarını millete kullanma noktasında büyük çalışmalar yapılmış. Özellikle geziler düzenlenmek suretiyle sürekli olarak konferanslar Düzenlenmesi suretiyle katılım sayısı önemli değil. Mühim olan bir yerlerde bir ışık yakmak. İlla ki o ışıktan faydalanmak isteyen insanlar gelecektir. Biz de bu noktada sürekli olarak ışıklar yakmaya çalışacağız. Bizler şu anda kurulumumuzu resmi olarak tamamladık. Yer tahsisinden sonra ziyaretlerimizi ve protokol anlaşmalarımızı sürdüreceğiz. Çünkü bir yerlerde bir takım insanlar ehli küfre hizmet etmek için ant içmeseler bile ant içmiş gibi çalışırlarken bizlerin birbirleri için yaklaşması için ayrı bir ateşleyici unsur olduğu kanısındayız. Bu vesileyle bizler de gerek İmam Hatip ve İmam Hatip Ortaokul Liseleri, gerek İlahiyat Fakülteleri, gerekse din görevlilerimizin yaz kurslarındaki programlarında mümkün olduğunca oluşturmuş olduğumuz altın e, grubumuzla bu e, Ensar Vakfı gönüllüleriyle bu hizmetlerin ucundan tutup en iyi verim alınması noktasında çalışacağız. Yine katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Savcımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olun. Aslında tanışma faslı önce olurdu. Ben Laz olunca biraz Karadeniz olunca sondan başlamış oldum. Şimdi tanışabiliriz herhalde.
kırk öğrenci ikinci öğretimde. Ben ilk geldiğim, buraya atandığım günler <clears throat> zaten yakın gördüğüm arkadaşlara, bizi ziyarete gelenlere, S T K'lara diyeyim, söylemiştim. Yani İlahiyat Fakültesi beş yıllık bir fakülte. Düşüncemiz beş yıl içerisinde yedi sekiz yüz öğrenci kapasitesine ulaşmak. Dolayısıyla bu öğrencilerimizi eğitim öğretimi fakülte dışına taşımazsak kaliteli yetiştirmemiz mümkün değil. Yani Türkiye genelinde bunun tecrübelerini yaşadık, yaşıyoruz. Ben aynı zamanda Rize İlahiyat'ın kuruculuğunu yaptım. Trabzon İlahiyat Meslek Okulu'nun kuruculuğunu yaptım. Samsun İlahiyat'ta dekan yardımcılığı yaptım bir dönem. Dolayısıyla her üç yerde de öğrencilerimizi fakülte dışında, hafta sonlarında, işte bayramda, seyranda, yaz sezonunda filan eğitmeye çalışıyorduk. Bu anlamda sağ olsun Sinop'taki arkadaşlar da ilgi gösterdiler. İşte Gerze İlim Yema, Gerze'de bulunan İlim Yema Cemiyeti Şubesi'nden arkadaşlar gelmişlerdi. Onlarla paylaştım. İşte İlim Yema'yı burada kurdular. Yine diğer e, MÜSİAD'daki bazı arkadaşlarla konuyu paylaştım. Müteşebbis ruhlu gençler işte Ensar'ın buraya gelmesini sağladılar. Dolayısıyla ve yine e, Sinop'umuzda var olan e, yerli sivil toplum örgütleri, kuruluşları öğrencilerimize e, katkı sağlıyorlar, kollarından tutuyorlar. Bu bizi memnun ediyor doğrusu. Yoksa e, eğitim tamamen fakültenin duvarları içerisinde olacak olursa, dışarı taşmazsak yani arzu edilen ilahiyatçı yetiştiremeyiz. Yetişmiyor. Bu bir gerçek. Bu anlamda e, Sinop'taki sivil toplum kuruluşlarına bir hayli iş düşüyor ve e, üzerlerine düşen görevleri de fazlasıyla yapacaklarına ben inanıyorum şahsen. Bugün yine birkaç sivil toplum kuruluşu bizi ziyaret ettiler. Aynı şeyleri paylaştık.
Gerçekleştirecekler. Mülteci kardeşlerimize Alaaddin Camii'nde bir program yapacağız hocam sizinle inşallah.
Bir konferans programı. Sayın Dekanım Kutlu Doğum Haftası'nda bu konuyu Sinop merkezde, Gerze'de, Kayancık'ta, Boyabat'ta dört yerde inşallah konferans vermek suretiyle e, vatandaşlarımıza e, açıklayacaklar.
Yayınlar alabilir Yayınlar alabilir. Ben şey çok şey yani
Muzaffer Hocam sağ olsun Durağan'da ve Sarayburnu'nda değil mi hocam?
Bir de Boyabat Yüksekokulu eklendi.
Bir de Boyabat Yüksekokulu. Ee, yine Yasemin Hoca'nın e, Boyabat'ta e, bir program.
Boyabat'ta.
Dinler Tarihi Hocamız değil mi? Hanımefendi kardeşimiz yine burada bir program inşallah programlıyoruz. Ee, vatandaşlarımız bu konuda e, inşallah Kutlu Doğum Haftası süresince on dört Nisan yirmi Nisan tarihleri arasında dolu dolu bir Kutlu Doğum Haftası e, yaşatacağımızı düşünüyorum.
Gerçekten mümbit bir arazi. Her türlü operasyona açık. Her türlü yapının her türlü e, operasyonu yaptığı yerler. E, dolayısıyla bizim birbirimize çok iyi e, destek olmamız, kol kola olmamız, birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. E, bu ulusal anlam, uluslararası anlamda öyle. Türkiye bağlamında ise Türkiye'de pek çok e, olaylara karşı ortak refleks gösteren yapılar görürsünüz. Bir zaman TÜSİAD gazetelere ilan verirdi. Arkasında bir sürü de şey vardı. Dikkat ederseniz. E, kadın örgütleri, gençlik örgütleri, e, hemşehrilik örgütleri, vakıflar, dernekler vesaire. Onları hatırlarsanız e, o gazete manşetleriyle ve reklamlarıyla e, hükümetlerin nasıl sallandığını, e, nasıl e, operasyonlar yapıldığını iyi düşünmek lazım. Şimdi biz Müslümanlar, hani dindarlar e, olarak hani kendimize bu kimliği de böyle veriyoruz ama e, yeter bu kadar kazık yediğimden biraz uyanık olalım. Ya, gözümüz açılsın. Bu kadar e, tekmeden, tokattan, yumruktan sonra başımıza bir sürü musibetler geldikten sonra böyle birbirimize çarpmaya, yani omuz atmaya, çelme atmaya ne vaktimiz var, ne halimiz var, ne gücümüz var. Yani böyle bir şeyimizde, lüksümüzde yok. Ee, enerjimiz belli, gücümüz kuvvet, maddi gücümüz belli, kuvvetimiz belli, her şeyimiz belli. Her birimizin birbirine ihtiyacı var. Birimiz yoksa bir tane eksiğimiz var.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.